Yok, burada giyinecekler.
Biz neden gelmedi hala? Bir arasana. Çıkmış orada.
Pazar günü yine setteyiz. Bebeksi makyajımı yaptım. <laughs> Ama bir şeyler ters gitti galiba. Gerçi hep erkek oynama <laughs> hayalim vardı.
Çok uykum var ey. Çok uykum var. Çok uykum var. Çok uykum var, çok uykum var, çok uykum var. Uykusu uykumuz uykun var. Bu bizim uykumuz bak, ördekler bak.
Hastayım iyileştir beni, hastayım iyileştir beni. Gözlerinden al yanaklar.
Bir dalga geçiyor. Benle oyun oynuyor ya. Gülüyor.
Nasıl?
Güzel.
Evet, hangi Disney kapılıymışız gösterecek şimdi. Pocahontas'lı kocası.
Ay çok güzel. İkimiz mi? Sen Pocahontas, ben kocan mı oluyorum?
Senle ben. Pocahontas. Pocahontas.
Gülüyor, kendi kendine eğleniyor, biliyor musun? <laughs> Çekiyorsun kendini çek.
Hayır, hep seni çekeceğim. Senin en iyi tarafın your intelligence. Wow. Şöyle şey yap. Bunu ben de tanımıyorum.
Ben de tanımıyorum. O beni tanıyor mu acaba?
Tanıyor bence.
Bu ne?
Kime benzediğin?
Hmm.
Beyoncé, wow.
Wow! Ay Beyoncé mutlu olur herhalde bana benzediğinden. <laughs> Önemli bak.
Sen seversin, evet.
<laughs> Ben çok seviyorum.
Bakalım.
Bir de bu kumaşlar. Hep acayip.
Vay, Kuzey Kutbu'na gidiyorsun.
Aa, güzel. Donarız ama olsun.
Olsun.
Tamam. Kabul, kabul, kabul.
Tamam, kabul ettin, alıyorum bilet.
Kuzey Kutbu'na gidiyoruz.
Sahne başlıyor, görüşürüz.
Hastayım iyileştir beni, hastayım iyileştir beni. Gözlerinden al yanaklar.